Tekin. Konuşmanızın başında 2008'e kadarki olan politikayı beğendiğinizi söylediniz. Özellikle dış politikada doğru adımlar atıldığını söylediniz. Ama 2008'den sonra ne olduysa bir anda o yolun çok zıt bir biçimde değiştiğini ve dış politikada yanlış kararlar alındığını da söylediniz. Ama bunları söylerken genellikle Orta Doğu ve Arap Baharı'ndan örnekler vererek söylediniz ama şu yakın geçmişe baktığımız zaman Sarkozy'den sonraki gelen Cumhurbaşkanı Hollande'da olsun ya da Almanya'daki şu andaki telefon dinlemelerinden dolayı olan sıkıntılar ya da Joe Biden'ın en son olan olayda özür dilemesi. Bunların hepsini düşündüğümüz zaman Avrupa ve Amerika'da özellikle dış politikada atılan yanlış adımlar neydi de bir anda böyle oldu? Yani ılımlı İslam şeyini Türkiye'nin üstüne yapıştırarak bu ismi Türkiye'yi bir odak noktası haline getirmelerinden dolayı mı böyle oldu? Yoksa hani farklı bir nedenleri var mı bunun?
Tabii başka nedenler de var ama Türkiye'nin bu noktaya gelmesi bunu Batılılar bize dayattı değil. Batılıların bize dayatmak istediğini bizim liderlerimizin benimsemesi. Yani biz bölgede ılımlı İslam temsil eden ve Sünni İslam anlayışını temsil eden ülkeyiz anlayışıyla yola çıkıldı ve hala o yolda devam ediyoruz. Yani çok böyle daha keskin ifade etmek gerekirse ki bunu Sayın Davutoğlu'nun akademik öğrencilerinden biri uzun uzun anlattı. Aslında yani izlenen politika bir Osmanlıcılık, yeni Osmanlıcılık politikası değil. Mezhepçi bir politika. Sıkıntı burada. Hem içerideki icraatların büyük bir kısmı hem dış politikadaki uygulamaların büyük bir kısmı bu eksenden kaynaklanıyor. Bunun tabii sorunuz güzel. Çünkü sadece Türkiye'nin bölge ülkeleriyle ilişkileri bakımından önem taşımadı. Bu aynı zamanda Avrupa Birliği hedefinden uzaklaşma, katılım müzakerelerinin yavaşlaması, hatta durma noktasına gelmesi sonucunu da doğurdu. Amerika ile bugün ilişkilerimiz var. Çünkü Amerika'nın Türkiye'ye ihtiyacı var. Türkiye'nin de Amerika'ya ihtiyacı var. Yani biraz al gülüm ver gülüm şeklinde devam eden bir ilişki. Diyeceksiniz ki her zaman böyle oldu. Evet ama yani iddiamız Amerika ile Batı'yla ortak değerler paylaştığımız demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü gibi evrensel değerleri de paylaştığımız iddiaları da var. Ama o iddialar artık pek geçerli değil. Yani bir yandan Rotasını, yüzünü Avrupa Atlantik camiasından çevirmiş, başka yerlere bakan ama nereye gittiği belli olmayan, gitmek istediğini zannettiğimiz yerlerde de kabul görmeyen yalnız bir Türkiye var. Düşünebiliyor musunuz? Libya'dan Türk vatandaşları kovuldu. Yemen'den kovuluyor. Mısır'da istenmeyen bir şey haline geldik, ülke haline geldik. Neresi?
Lübnan.
Lübnan. Vatandaşlarımız kaçırılıyor. Vatandaşlarımız, pilotlarımız öldürülüyor veya kaçırılıyor. Güvenlik görevlilerimiz Somali'de öldürülüyor. Eskiden çirkin Amerikalı vardı. Şimdi artık gerisini getirmeyeyim. Sonucu siz çıkartın. Başka soru var mı? Buyurun efendim.
Ben şeyi merak ediyorum. IŞİD sonundaki D devlet. İngilizcesinde de state deniliyor. Yani bu bir şey diplomatik üslup açısından hata değil mi? Yani niye örgüt kendini devlet diye lanse edebilir ama devletler buna niye devlet diyor? Bu bir hata değil mi?
Şimdi yani devletlerin devlet demesi onlar kendilerine bu ismi yakıştırdıkları için. Yoksa devlet dedikleri için onlara tanıdık, ister resmi ister gayri resmi, ister sempati anlamında o anlama tabii gelmiyor.
Tanıdıkları için.
Gelmiyor. Ama bunlar yani
Bir zihin oluşturma açısından.
kurnaz davranıyorlar.
Evet, evet.
Yani bir defa ne kadar kısaltırsanız söylemesi o kadar kolay. Yani işte IŞİD veya ISIS veya bilmem işte IŞİD demek ve onu aşmak zor ama İslam Devleti dediğim zaman iki kelime.
Evet.
İkincisi, devlet olduğu iddiasıyla ortaya çıktığı zaman zaman içerisinde bunun yerleşeceğini düşünürler. Bunu kontrol ettikleri toprak kaynaklar itibariyle de bir yumak haline getirdikleri zaman emellerine daha kolay ulaşacaklarını zannediyorlar.
Evet.
Ama yaptıkları çok daha kurnaz, akıllı demiyorum, kurnazca bir şey var. Kendisini aynı zamanda ne yaptı? Halife ilan etti. Halife ilan etti. Ve bu, kusura bakmayın, <laughs> bu fırsatı bizimkilerin elinden aldı. Şimdi yani hem İslam devleti olacaksın, hem halife olacaksın. Bunun İslam dünyasında bir getirisi olması lazım. Bunu da görüyoruz. Maalesef görüyoruz. Evet.
Hoş geldiniz öncelikle. Ben gastro diplomasi ile ilgili bir şey sormak istiyorum. Ben gastro diplomasi ile ilgili bir şey sormak istiyorum.
Gastronomi mi?
Gastro diplomasi.
Ne? Gaz. Gastro. Nedir o?
<laughs> Son dönemde bu devletlerin başlattığı işte mutfak kültürünü yaygınlaştırmaya yönelik şeylerin adı gastro diplomasi ya da culinary diplomasi diye adlandırılıyor.
Ha? Gastronomi. Ha.
Hani sizin de içinde olduğunuz işte CB'nin Brüksel'de başlattığı Türk kahvesi briefingleri sizce ne kadar işe yarıyor?
Ha.
Türkiye hani dünyanın en önemli üç mutfağından biri olarak bu mutfak kültürünü diplomaside ne kadar etkin kullanıyor?
Şimdi tabii diplomasi de şekil, biçim değiştiriyor. Sanat unsuru, kültür unsuru diplomasinin bir parçası haline geliyor. İş dünyası eskiden yoktu ama bugün bir ülke ulusal günü resepsiyonları düzenlediği zaman işte şirketlerin isimleri konuluyor. Coca-Cola ise bir köşede Coca-Cola falan oluyor. Böyle yani iş dünyası, sanat dünyası, kültür dünyasıyla iç içe geçmiş bir diplomasi şeyi oluşuyor. Tabii Brüksel'deki örnek çok güzel bir örnek aslında. Türk kahvesi. Bu bizim oradaki temsilciliğimizin yaptığı bir şey. Bu gibi şeyler yani diplomasiyi, uluslararası ilişkileri daha sempatik kılmak, daha dostane kılmak için atılan bana göre güzel adımlar. Ama gastro diplomasi onu yeni öğrendim. Bunu kaydedelim.
Son bir soru alalım arkadaşlar.
Evet, buyurun.
Ben aslında şunu merak ediyorum. Bu IŞİD konusunda Abdullah Öcalan'ın fikirlerinin bu kadar takip edilmesi, kardeşinin söylemlerine değer verilmesi. Bu Türkiye'nin konumunu sizce düşük göstermiyor mu? Sonuçta bir terör örgütünün lideri olarak kabul edilen biri ve söyledikleri neredeyse gündeme oturuyor Abdullah Öcalan'ın gazete manşetlerine çıkıyor. Neden sizce bu durum gerçekleşiyor? Ve dediğim gibi konumunu nasıl gösteriyor Türkiye'nin?
Bu tabii çok hassas bir konu. Buna söylenecek çok şey var. Ama söylenecek ilk şey bunun, yani bu yaklaşımın hükümetin Öcalan'la, yani PKK terör örgütünün başıyla müzakere masasına oturması, Öcalan'ı ana muhatap alması her yönüyle bana göre yanlış. Benim partim içinde de bu farklı düşünenler var, onu da biliyorum. Ama bu benim kendi görüşüm. Önce bir defa bu görüşmeler ki yıllardır, 4-5 senedir devam etmeye başlıyor. PKK'yı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü iddiasının aksine bir terör örgütü olmaktan çıkardı. Bu terör örgütüne bir meşruiyet kazandırdı. Yani müzakere ettiğim bir şeye ben teröristle müzakere ediyorum diyemezsin. Müzakere yaptığına göre ona başka bir açıdan bakıyorsun. Sen bakmasan bile üçüncü taraflar böyle bakıyor. Ya ne güzel işte Türkiye meseleyi çözmek için Öcalan'la bile görüşüyor şeklinde bir tepki veriyorlar. İkincisi, buna gerek var mıydı?
Ben hep öteden beri diyorum ki Öcalan'ın bir defa Öcalan kimi temsil ediyor? Yani evet, Kürt toplumunda, Kürt yurttaşlarımız arasında belirli bir şey var, zemini var. Ama hepsini temsil etmiyor. Başka insanlar da var. Kürt yurttaşlarımızın görüşlerini dile getirebilecek. Böyle muhatap almakla Türkiye'nin gündemini neredeyse tayin eden kişi haline dönüştürüldü. Yani dilim varmıyor ama sanki ikinci bir başbakanmış gibi ya Davutoğlu'nun dediği oluyor, yani Cumhurbaşkanı ile beraber, yahut da Öcalan'ın dedikleri oluyor. Bu çözüm süreci. Ben bir çözüm süreci olduğuna inanmıyorum. Olsaydı 2 hafta önce hükümet tek sayfalık 12-14 kelimeden oluşan çözüm sürecinin taslağını Halkların Demokrasi Partisi'ne verdiğinde Halkların Demokrasi Partisi yetkilileri bize çözüm sürecinin şeyini verdiler, taslağını verdiler demezlerdi. 2,5-3 senedir konuştuğumuz bir süreç hala 10 kelimelik ve 14 kelimelik bir taslak ise bu demek ki yok. Peki var da ne gördük şu ana kadar? Tam aksine yani şeyden memnunuz. Bakın onu da söyleyeyim. Kan akmıyor. Son günlere kadar akmıyordu. Tekrar başladı. Ama akmadığı dönemler Türkiye için büyük bir kazanç. Ne insanlar ölsün, ne askerimiz ölsün, ne genç insanlar ölsün. Kimse istemiyor. Biz de istemiyoruz. Ama çözüm süreci bu dördüncü sefer, dördüncü deneme, her denemede iktidar bunu gündeme getiriyor. Seçimler öncesi gündeme getiriyor. Bazı sözler söylüyor, bazı sözler veriyor ama arkası gelmiyor. Ve Türkiye bu konuda geç kaldıkça, yani Kürt meselesinin çözümü geciktikçe Kürt dinamiği, bölgesel Kürt dinamiği giderek güçleniyor. O bakımdan yani Türkiye'nin geleceğini, toprak bütünlüğünü falan da etkileyebilecek bir çizgide gelişiyor. Onun için diyoruz ki hükümete hala diyoruz, bu konuyu meclise getirin. Mecliste herkes bir araya gelsin, siyasi partiler bir araya gelsin ve buna toplu bir çözüm bulalım. Çünkü bu sorun hükümeti de aşan bir sorun diyoruz.
Bölgesel Kürt dinamiğinin güçlenmesi olarak tanımlamak doğru mu sizce?
Nasıl?
Yani çözüm süreci yavaşladıkça bölgesel Kürt dinamiği güçleniyor dediniz.
Güçlenir. Evet, onu diyorum. Bölgesel Kürt dinamiğinden de kasıt bir bağımsız Kürt devleti kurmak isteyen kişi, çevrelere daha fazla güç verecek bir dinamikten bahsediyorum.
Bunu etkileyen, bölgesel Kürt dinamiğini etkileyen birçok unsur var da başlıca iki unsur var. Türkiye'nin çözüm süreci konusunda ne kadar ve ne zaman başarılı olacağı. İkincisi IŞİD'in bir yan etkisi ve en önemli yan etkisi bağımsız bir Kürt devletine giden yolun önünü daha fazla açması. Nasıl oluyor? İşte Peşmerge, PKK'ya silah verilsin, Peşmerge'ye silah verilsin, Barzani, bütün Kürtler şimdi bütün uluslararası planda büyük bir empati, sempati şeyine dönüştüler. Benim bunların hiçbirine itirazım yok. Yani benim Kürt yurttaşlarımızın hayalleri, emelleri, bunlara karşı çıkamazsınız. Ama
IŞİD Kürtleri öldürmüyor muydu?
efendim
IŞİD Kürtleri öldürmüyor muydu bölgede?
öldürüyor, öldürüyor.
Peki önünün açılmasını istiyor demediniz mi? Ben mi yanlış anladım?
İkisi ayrı konu. Yani Kobani'de öldürülen Kürtlerin veya başka yerlerde öldürülen Kürtlere Türkiye'nin her defasında karşı çıkması ve buna önlenmesi için yardımcı olması lazım. Orada bir sorun yok. Ama ben diyorum ki bir bağımsız bir Kürt devleti hayali hiçbir sıkıntı yok. Yani buna sen bunu hayal etme diyemezsin. Sıkıntı, bunu Bodrum'da sordular bana. Sıkıntı o hayale gitmek için yola çıktığında olacakların sadece bölgeye, sadece Türklere, sadece Araplara değil, aynı zamanda Kürtlere ne kadar büyük maliyetleri olacağı. Hatırlayın, 1948'de Birleşmiş Milletler kararıyla o da İsrail kuruldu. İsrail ve Araplar hala savaş halinde. Aralıklarla savaşlar oluyor. Yani diyeceksiniz ki efendim bağımsız Kürt devletine karşı çıkıyorsunuz. Mesele o değil. Daha önceki mesele öyle bir yola gidildiği takdirde bunun Kürtlere, Araplara ve Kürtlere çatışmalar, çünkü Araplar karşı çıkacak, İran karşı çıkacak, Türkler karşı çıkacak ve muazzam bir uzun vadeli çatışmalar dönemine gireceğiz. Sıkıntı o, benim işaret ettiğim husus.
Evet, çok teşekkür ederiz.
En yakın zamanda İktidar Partisi'nden de birini çağırın, onlar da anlatsınlar.
Tamam.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Hepinize çok teşekkür ederiz.